Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dumanı üstünde şahane bir domates çorbası tarifini paylaşıyorum. Dışarıda yediğiniz domates çorbalarının tadını aratmayacak bu tarife geçmeden önce şık sunumunu size göstermek istiyorum. Çorbamızın altını henüz yeni kapattık. Üzerine şu şekilde rendelenmiş kaşar peynirini ilave ediyoruz ve bu şekilde servise hazırlanıyor. Eğer hazırsanız malzeme listesini ve yapılışını içeren videomuzu buyurun birlikte izleyelim. Çorbamızın yapımına ilk olarak tencereye bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı alarak başlıyoruz. Ve yağımızı güzel bir şekilde eritiyoruz. Yağımız tamamıyla eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı un koyup un kokusu çıkarıncaya kadar kavuracağız. Yağımız güzel bir şekilde eridi. Şimdi içerisine dediğim gibi bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz ve güzel bir şekilde kavuruyoruz. Sürekli karıştıralım yoksa unumuz topaklanır. Bu şekilde karıştırarak kavuralım. Unumuzun kokusu çıkıncaya kadar karıştıralım bu şekilde. Çıktıktan hemen sonra içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğiz. Çok güzel bir şekilde unun kokusu çıktı. Şimdi içerisine dediğim gibi salçalarımızı ekleyelim. Ve bu şekilde de yaklaşık olarak 2 dakika kavuralım. Salçalarımız kavruluyor arkadaşlar. Ben biber salçasını her yemeğime ekliyorum. Diğer videolarımı izleyenler de görmüşlerdir. Normalde sadece domates salçası eklenir ama biber salçasını da ben az bir miktar ekliyorum ki daha güzel bir tat verdiğini düşünüyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde kaynıyor bu sosumuz. İçerisine 3 tane domates rendesi veya kıştan hazırlamış olduğunuz domates marmelatlarından da koyabilirsiniz. İçerisine ekleyeceğim ve bu şekilde bir süre kaynamasını bırakacağım. Ben domateslerimi ekledim, rendelenmiş domateslerimi. Şimdi böyle güzel bir karıştıralım. Daha sonra içerisine 2 su bardağı kaynar suyumu ekleyeceğim ve kaynamaya bırakacağım. Domateslerimiz kaynamaya başladı şimdiden. İçerisine suyunu da ekleyelim. Ve bu şekilde de yaklaşık olarak 15-20 dakika kaynatalım. Çorbamız yaklaşık olarak 20 dakikadır kaynıyor. Şimdi kaynayan çorbamızı daha pürüzsüz bir hal alması için blenderdan geçireceğim arkadaşlar.
Evet, çorbamız çok güzel, pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sütümüzü ve tuzumuzu ekleyerek bir 5 dakika daha kısık ateşte kaynatacağız. Ve daha sonrasında çorbamızın altını kapatacağız arkadaşlar. Sütümü ekliyorum ben şimdi. Yarım çay bardağı sütümü ekledim. Sütümüzü ekledikten hemen sonra yeterince tuzumuzu da ekleyelim. Ve bu şekilde biraz karıştıralım. Dediğim gibi 5 dakika daha kısık ateşte kaynasın. Daha sonra çorbamız servise hazır oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ve basit. Lokantalarda yediğiniz çorbaların tadını ise hiç aratmayacak. Çorbamız çok güzel bir şekilde kaynadı ve ben ocağımın altını kapattım. Çorbamız şu an servise hazır. Tarifimle deneyip tadacaklara şimdiden afiyetler olsun. Bunun gibi pek çok videoyu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.